Arkadaşlar merhaba. Alfa Kral kanalıma hoş geldiniz. Ee, önceki videoda çıkan e, ikramiyelerimizle şu an dokuz adet e, şanslı aldık. Hep beraber birlikte kazıyalım ve sonucu görelim. Videoya geçmeden önce e, kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. E, isminize göre kazıma yapalım. İkinci olarak biz bunu e, zevk için kazıyoruz. Kimseyi kumara alıştırma gibi bir niyetimiz yok. Siz sakın böyle bir şans oyunları falan. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Buyurun geçelim beraber. Evet. Kameraman yukarıdan çekersen iyi olur. Kolye biraz daha yukarı al. Nar. Pasta. Bavul. Gene beş kuruşla kazıyoruz. Elmas. Uçak. Altın. Cüzdan. Ulan cüzdan cüzdan aşağıda çıktı. Yüzük. Tek herhalde boş çıkacak bu ya. Yonca.
Yonca yonca.
Ah kasa.
Kısa çıktı be.
Yat.
Zaten beş yüz binden ümidimiz yok da.
Ve atnalı. Yok beş yüz bin lira ümidimiz yok da işte belli de olmaz. Hiç koymaz ya. Tüpçü kazandırmaz bize. Evet. Nasıl kamerası güzel mi?
Güzel güzel. İyi gözüküyor.
Yüzük, taç, yüzük, atnalı, nar, altın, pamuk şekeri satıyorlar. <laughs> Yonca, cüzdan, var dayı var. Kasa, nar, yonca altın, taç ve araba. Bu da boş. Şu an bir Luna Park'ta kazıyoruz. Mekan değiştirdik. Farklılık olsun istedik. Bakalım ne olacak. Şu an ikide iki boş geçtik. Atnalı yüzük, bavul, taç, pasta, cüzdan, uçak, para. Şu parayı görünce var ya heyecan yapıyorum. Kolye, elmas. Evet, iki yüz T L'ye geçtik. Kolye maalesef bu da boş sanırım. Yüzük, uçak ve beş yüz bini kazıyalım. Pasta ve altın. Üçüncümüz de boş.
Atnalı, cüzdan, para, nar, kasa, uçak, yüzük, kolye. Karekod buradaymış ya. Bak karekodu bilmiyordum.
Hmm.
Para, kolye, kasa, pasta, araba, taç, beş yüz bin, nar ve elmas.
Bu sefer de tersten kazı. Büyükten küçüğe doğru kazı bakalım nasıl olacak.
Olur. Harbiden niye boş gidiyoruz? Atnalı, yonca, uçak, altın, araba, araba iki yüz lira. Oo bak işte.
Ben ben böyle totem yapınca geliyor işte yani.
Ya harbiden iki yüz lira buradan aldık.
Benim totemler tutuyor.
Yat, uçak, bakalım başka var mı? Yüzük, atnalı, çok iyi oldu bu. Para, yat, bavul, elmas, cüzdan, nar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere totem yaptık arkadaşımız Komutan Bey, kameramanımız. Şu an iki yüz T L kasamız. Evet, şöyle yana alalım. Tekrar tersten mi kazıyım?
Ortadan kazı.
Ortadan.
<laughs>
Ortadan yüzden kazıyalım. Pasta, cüzdan, yukarı aşağı.
Aşağı kazı da o kadar bilemem ben. Hadi yukarı kazı.
<laughs> Kasa, atnalı, para.
O kadar yok. Ben de böyle ara yıl, ayda yılda bir kere yani.
Bir para çıkar mı buradan?
Sanmıyorum.
Ah be, cüzdan, yüzük, uçak.
Paranın koyulacağı yer çıktı.
Evet, elli kazıyoruz. Yüzük, kolye, bavul, elmas, taç, altın, pasta ve altın. Bu boş. Evet, şimdi tekrar tersten kazıyoruz. Yonca, kolye, uçak, nar. iki yüz T L kazıyoruz. Bavul, araba, altın, yüzük, elli kazıyalım. Taç, taç. Evet, elli de buradan geldi. Kasamız iki yüz elli T L arkadaşlar. Nar, altın, bakalım başka var mı? Cüzdan, bavul, son onlu kazıyoruz. Elmas ve para. Evet, kasamız gördüğünüz üzere iki tane taç yakaladık buradan. iki yüz elli T L. Çok güzel gidiyoruz. Tekrar tersten kazıyorum. Toteme devam. Pasta, yüzük, pasta, ah be pasta. Aşağıda çık işte pasta. Elmas, Yonca, bavul, taç, bavul. Evet, elli kazıyoruz. Kasa, atnalı, otuz, uçak, elmas, yirmiliye geçtik. Altın, kasa, son on, para ve uçak. Son kazı kazanımızı kazıyoruz. Kasamız hala iki yüz elli T L. Baştan başlıyoruz. Nar, kasa, yat, kasa, otuza geçtik. Araba, pasta, araba elli T L'deyiz. Taç, pasta, yonca, iki yüze geçtik. Elmas, atnalı, on binliğe geçtik arkadaşlar. Yonca, atnalı, son beş yüz bin, nar ve yat. Evet arkadaşlar, dokuz adet e, şans dağımız vardı. Önceki videodan dediğim gibi e, doksan T L çıkmıştı. Şimdi tekrar o dokuz, e, çıkan doksan T L ile dokuz tane aldık. Bu sefer e, şansımız yaver gitti. iki yüz elli T L aldık. Gördüğünüz üzere. Bir iki yüzümüz var. Bir de elli T L'miz var. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. İyi günler.